Onu diyorum. Biraz daha yağ. Evet. 11 santime kadar 9. Baktığımızda Karadeniz'e has balıklarımızdan özellikle bugüne kadar palamutta bir bolluk yaşandı. Bugünlerden itibaren de havalar biraz daha soğunca tezgahlarda gördüğümüz gibi hamsi ile ilgili de bir tekrar tezgahlarda ve ağlarda hamsiyi görebilmekteyiz. Bizler şöyle ki bu palamut avında yapmış olduğumuz denetimlerde daha önceki yasakların, yani 15 Nisan'la 1 Eylül arasındaki yasaklarımızın ne kadar yerinde olduğunu gördük. Yaklaşık 1,5 kiloya kadar bir palamut büyüklükleri çıkmakta. Bunun yanında biliyorsunuz Karadeniz'e has olan hamsi, palamut, çaça, mezgit gibi balıklarımızda bir inşallah bolluk bekliyoruz. Bir Karaya çıkış yerlerinde, balıkçı hallerinde, balıkçı teknelerimizde, aynı zamanda toplu satış yerlerimizde büyük denetimler yapmaktayız. 1 Ocak 2024'ten 31 Ekim 2024 tarihine kadar yapmış olduğumuz denetim sayısına baktığımızda 3221 denetimimizi yaptık. Bunların karşılığında 92 tane işletmeye yaklaşık 2 milyon liraya yakın 1 milyon 982 bin lira gibi bir cezai müeyyide uygulandı.